Batık futbolun zengin teknik direktörleri. Başta yılda 30 milyon lirayı cebine indiren ve karşılığında Avrupa Şampiyonası finallerinden 0 puanla dönmemizi sağlayan teknik direktörümüz Şenol Güneş olmak üzere Türk teknik direktörlerin yurt dışında hiçbir varlık gösteremediğini, yabancı takımlarda asla iş bulamadığını ama Türkiye'de futbol endüstrimizin boyutlarıyla karşılaşılmayacak kadar yüksek paralar kazandığını biliyoruz. Ama Türkiye'de futbol endüstrimizin boyutlarıyla karşılaştırılmayacak kadar yüksek paralar kazandığını biliyoruz. Ya da biliyor musunuz? Bu konuda yazacağım demiştim, sözümüzü tutalım. Mesela İtalya Ligi'nden gidelim. İtalyan Ligi Serie A Avrupa Ligleri gelir sıralamasında 2.7 milyar euro ile 4. sırada. İlk sırada 6.2 milyar euroluk geliriyle İngiltere var. Onu 3.7 milyar euro ile İspanya, 3.2 milyar euro ile Almanya takip ediyor. İtalya'nın en fazla ücret alan teknik direktörü Antonio Conte. Vergi öncesi geliri 12 milyon euro, vergi sonrası eline kalan yaklaşık 5 milyon. Onu takip eden Roma'nın teknik direktörü Paulo Fonseca yılda 2,5 alıyor, eline geçen 1.2. Bir başka Roma ekibi Lazio'nun hocası Inzaghi ise yılda 2.2 alıyor ve vergi sonrası eline kalan 1 milyon euronun biraz üzerinde. Milan'ın hocası Stefano Pioli'nin geliri 2 milyon, eline geçen 1. Dün de yazdığım gibi Juventus'un hocası Pirlo yılda 1.8 alıyor, eline 1 milyon ya geçiyor ya geçmiyor. Napoli'nin hocası Gattuso'nun yıllık geliri 1,5 milyon euro, eline kalan 750-800 bin. 2.7 milyar euroluk İtalyan futbol endüstrisinin teknik adamlarının gelirleri bu. Ligin büyüklüğü ve takımların Avrupa başarıları da ortadayken teknik direktör ücretleri Türkiye'nin elit denilen teknik direktörlerinden düşük. Türkiye Ligi'nin büyüklüğü ise benim değil Anadolu Ajansı'nın açıkladığı sayıyla 727 milyon dolar yani 605 milyon euro. Avrupa'da en ufak bir başarısı olmayan teknik direktörlerin maaşları ise ortada. Şenol Güneş 3 küsür milyon euro, Fatih Terim keza yakın bir büyüklük. Kulüpler batık, kulüpler borçlu, hiçbir uluslararası başarısı olmayan teknik direktörler zengin. İtalyan Ligi'nin neredeyse 5'te biri büyüklüğünde bir ligde teknik adamlar İtalyan meslektaşlarından daha fazla para kazanıyor. Bugün federasyon Şenol Güneş'in Galatasaray Fatih Terim'in görevlerine son verse şu an aldıkları maaşların 1/4'üne Avrupa'da büyük bir ligde iş bulabilirler mi? Hiç zannetmiyorum. Ama mesele teknik direktörlerle sınırlı değil ki. Sistem başından sonuna kadar kokuşmuşluk, rezillik üzerine kurulu. Ama mesele futbolla da sınırlı değil zaten. Fatih Altaylı.